Tarık, senin ne işin var burada?
Oltan benim müvekkilim.
Yani benimle onun avukatı olarak mı konuşacaksın?
Ben işimi yapıyorum Güzideciğim. Niye şaşırdım bu kadar anlayamadım.
Senin işin ne? Yani senin işin müvekkilin adına karına şantaj yapmak.
Hayır. Güzide, sen benim karım falan değilsin.
Henüz boşanmadık.
Güzide. Önemli değil. Önemli değil. Sen Elmas hevesle bir olup bana savaş açmadın. Hı? Bunun bedelini ödeyeceksin. Ozan suç işledi. Bunun bedelini ödeyecek. Ama hayır, Ozan ödemeyecek diyorsan sen ödeyeceksin.
Tarık, sana ne oldu? Sana ne oldu? Ozan bizim oğlumuz, senin oğlun.
Hayır, Ozan benim oğlum falan değil. Siz benim ailem de değilsiniz. Tamam, ben sizin derdinizi anladım canım. Anladım, anladım. Sizin derdiniz para, para, para.
Para.
Evet, para. Benim param var sanıp onu almak için Elmas denen o canavarla birleşen sensin. yirmi milyon dolarım varmış diye bir haber çıktı. <laughs> Ya hepiniz delirdiniz. En başta sen. Video çektirip Tarık'ın şu kadar parası var deyip herkese ilan eden sen değil misin? Yani bu kadar küçüldün ki. Çocukların servetini niye bizden gizliyorsun diye benden hesap sormaya kalktılar. Sen ne diyorsun Güzide, ne diyorsun ya? Niye bakıyorsun, yapmadılar.
Bakıyorum çünkü otuz yıl önce evlendiğim Tarık sen olamazsın. Sen olamazsın. Sen Tarık değilsin.
Güzideciğim, ben size baştan söyleyeyim. Kendinizi paralamayın. Benim öyle servetim falan yok. Ayrıca olsa bile şu saatten sonra size bir kuruş bile harcamazdım. Bunu da böyle. Ha, neyse bunları geçelim. Şimdi buraya Oltan'ın istediklerini kabul etmek için geldiğini varsayıyorum. Eğer aksi düşünüyorsan hemen söyle, vakit kaybetmeyelim, tamam mı? Hadi, seni dinliyorum.
Bravo hocam. Çok güzel ayar verdin.
Görüyorsun değil mi? Bütün dertleri para, para, para.
Hep öyledir. Para mihenk taşıdır. Ortaya biraz at, kimin ne mal olduğunu görürsün. Paranı iyi sakladın umarım. Güzide söke söke almaya kararlı çünkü.
O biraz zor.
Tedbirini aldın demek. Güzel.
Oha! Oha! Senin kadına tren çarptı.
Gördüm, gördüm, gördüm. Çok fena. Dur, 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 dur. Fotoğraf çekmiştik. Bir şey yakalamışızdır belki.
Ben de çektim. Ben de belki yakalamışımdır. Polise verelim. Efendim Sezai.
Güzide. Ozan için tutuksuz yargılama kararı çıkarttırdım. Evraklar sabah hazır oluyor. Yarın Ozan'ı çıkartabiliriz. Orada mısın Güzide?
Buradayım, buradayım.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Daha iyiyim. Sesini duymak iyi geldi.
Yaşasın kek. Kek.
Alın bakalım güzel güzel yiyin. Hoş geldiniz Yeşim Hanım.
Merhaba canım. Burcu geldi mi?
Yok daha gelmedi.
Anne bak, Emre ile kek yiyoruz biz.
İyi yapıyorsunuz kızım.
Yeşim Hanım daha burada mısınız?
Buradayım. Niye?
Annem aradı da tansiyonum çıkmış, doktora götürebilir misin beni diyor. Gidebilir miyim?
Tamam tamam sen git, ben bakarım çocuklara.
Çok sağ ol.
Emreciğim, sütünü içmemişsin daha.
Anne ben içiyorum.
Aferin sana kızım. Alo.
Yeşim Hanım mı?
Evet benim. Siz kimsiniz?
Burcu Karaman'ın hızlı aramasında ilk sizin isminiz var. Nesi oluyorsunuz?
Arkadaşıyım. Siz kimsiniz?
Merkez Karakolu'ndan arıyorum. Ben polis memuru Mert Doğan.
Merkez karakolundan mı? Niye? Burcu'nun karakolluk bir işi mi var?
Üzücü bir haberim var size. Burcu Hanım hayatını kaybetti.
Ne?
Maalesef. Metroda raylara düşmüş. Tren çarpmış.
Ne diyorsunuz?
Ailesine de ulaşmaya çalışıyoruz.
Tamam. Tamam, çok teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun.
Ya dünkü kadının aklımdan çıkmıyor. Gece rüyalarıma girdi resmen.
Benim de aklımdan çıkmıyor. Düştü mü, intihar mı etti, ne oldu acaba?
Durduk yere düşmemiştir bence. Kesin intihar etmiştir.
Belki de biri itti.
Yok canım. Yani mobesede görünürdü ayrıca.
O belli olmaz. Eğer kör noktaysa görünmeyebilir.
Yok, yok hiç sanmıyorum.
E nerede bu otobüs?
Daha beş dakikası var, az sabret. Ya sen otobüs ne dolmuş ne bilmez miymişsin?
Öğreniyorum işte. Bu bir işe yarıyor mu?
Yarıyor yarıyor. Yani sen de ne kadar antin kuntin aplikasyon varsa bilip en işe yarayanını bilmiyorsun. Gerçekten helal olsun.
Hayat be Selin'im. Böyle öğretiyor demek ki. Öğreneceğiz. Öğreneceğiz.
Öğreneceksin tabii. Öğreneceksin.
Alo. Vedat Bey, e, Yeşim ben. Burcu'nun komşusuyum. Ya dünden beri size ulaşmaya çalışıyorum. Bir türlü ulaşamadım. Size kötü bir haberim var. Ha. Ha, polis sizi aradı mı? Evet. Evet evet Emre benim yanımda. Haberi yok, merak etmeyin. Ben de çok üzüldüm. Başımız sağ olsun. Tamam.
Ozan abi çay?
Olur. Ver ver. Demli olsun ama. Ha. Paşa çay içirme bana.
Yok abi yok. Tavşan kanı bizimkisi. Çok da güzel peynirim var abi istersen. Görüşmecim getirdi gizliden.
Gizliden. Oluyor mu öyle ya?
Dışarıdaki esmer gardiyan benim memleketlim. Sağ olsun arada kıyağını yapar bize. Ekmeği de taze aldım abi. İstersen sana hemen bir ekmek arası yapayım.
İsim neydi senin?
Mahmut, Mahmut abi.
Mahmut, sen bana niye ekmek arası yapıyorsun ki ya? Dur, dur, dur. Şöyle yapalım. Sen al şunu. Al. Sen bize bir peynir ayarla. Ee, hatta dur. Şunu da al. Çok aldır ama. Olur mu? Böyle üç kilo falan aldır mesela. Herkese yetsin. Hem yumurta da aldır, tamam mı? Güzel bir kahvaltı yapalım hep birlikte.
Zeytin, zeytin de alayım mı abi?
Aldır aldır. İki kilo da zeytin aldır.
İki kilo fazla gelmez mi abi? Artar.
Yarsın olur. Yarın yeriz.
Peki abi.
Bugün kahvaltı benden arkadaşlar.
Eyvallah abi. Sağ olasın abi.
Bir sorun mu var?
Yok bir şey.
Ozan abi senin meslek neydi ya?
Sağ olasın. İnşaat mühendisiyim ben abiciğim.
Ne yapıyorsun abi? Ev falan gibi şeyler mi?
Gökdelen yapıyorum ben abiciğim. Hani o Maslak'ta gördüğün kırk elli katlı gökdelenler var ya, onları biz yapıyoruz işte.
Helal be, okumuş adam işte. Abi şey diyeceğim, Allah kurtarsın da. Sen buraya nasıl düştün?
Yani şantiye şefiyle aramızda bir arbede oldu. İşte.
İndirdin mi?
Uçurdum. <laughs> Uçurdum diyelim.
Dün geceden beri düşünüyorum. Bu adam benim çocuklarımın babası. Her defasında bundan daha fazla saçmalayamaz diyor. Adam yine saçmalıyor, yine saçmalıyor ya. Hay inanamıyorum ben böyle biriyle nasıl evlendim? Bu adam hep mi böyleydi? Sen onun ev arkadaşıydın. Hep mi böyleydi bu? Ha?
Güzide, senin evlendiğin Tarık bu Tarık değildi ki. Kendini suçlamaktan vazgeç artık.
Ne diyorsun yani?
Yani şunu diyorum, insanlar değişir. Ee, değişmez derler ama değişir işte. Hayat insanları değiştirir ve çoğunlukla da ne yazık ki kötü yönde değiştirir. Bu adam benim ev arkadaşım kötü bir adam değildi. Ve sonra parayı buldu herhalde. Çok kazanmaya başladı.
<laughs> Şaibeli işlerden.
Evet, şaibeli işler falan demedi. Çünkü gözüne hırs bürüyor. E, para insanları çürütür, güç. Demek ki Tarık da o çürümeye yatkın adamlardan biriymiş.
Ben nasıl görmedim bu çürümeyi?
Bence görmüşsündür. Ama işte kondurmak istemiyorsun. Bir de şöyle oluyor, insan çok sonra yorumlayabiliyor başına gelenleri, yaşadıklarını. O an anlayamıyorsun ne yaşadığını. Sonra anlıyorsun. Ama iş işten geçiyor Güzide. İş işten geçiyor.
Bir gün konuşuruz.
Tamam.
Sen istediğinde.